Bismillahirrahmanirrahim. Merhaba arkadaşlar. Bugünkü makalemizin konusu İslam tarihinde önemli bilim adamlarından biri olan Cezeri. İsmail bin Rezaz Cezeri, mekanik alanda eser veren bir İslam bilgini, hayatı hakkında kitabının girişindeki kısa açıklamanın dışında bilgi yoktur. bin yüz seksen bir bin iki yüz altı yılları arasında Amit'te Artuklu Hanedanı'nın himayesinde bulunduğunu söyleyen Cezeri, bin iki yüz beşte tamamladığı Kitap Fi Marifetil Hiyelil Hendesiye adlı ünlü eserini Emir Nasuruddin Mahmud'un üzerine kaleme almıştır. Kitap altı kısma ayrılmış olup ilk dört kısmı onar, son iki kısmı da beşer bölümden meydana gelmektedir. Bu kısımlar su saatleri ve kandil saatleri, ziyafetlerde kullanılan kaplar ve sürahiler, el yıkama ve kan alma için kullanılan kaplar, çeşmeler ve mekanik yollarla hareket eden müzik aletleri, su pompalayan makineler, muhtelif aletler üzerindedir. Kitapta her alet şekli renkli mürekkeplerle çizilmiş ve çalışması ayrıntılı olarak izah edilmiştir. Bu ayrıntılarda çeşitli renklerle gösterilmiştir. Ayrıca şekillerde Arap harflerinde kullanılarak bazı parçalar işaretlenmiş ve metinde bunlara göndermeler yapılarak açıklamaların anlaşılması kolaylaştırılmıştır. Bazı nüshalarda ise bu harflerin ebced değerleri göz önüne alınmış, bazılarında da henüz açıklanamayan gizli bir harf sistemi kullanılmıştır. Metinlerinde aletlerin genel açıklaması verildikten sonra imal sırasına göre parçaların teker teker yapımı anlatılarak bunların montaj usulü açıklanmış ve en sonra da o aletin çalışması hakkında bilgi verilmiştir. Bütün bu özelliklerin dışında kitabın bazı nüshalarında sanat tarihçilerinin ilgisini çekecek düzeyde süslemeler vardır. Eserin bazı bölümleri ilk defa Wiedemann ve Hauser tarafından Almanca'ya çevrilerek bin dokuz yüz sekiz bin dokuz yüz yirmi bir yılları arasında muhtelif dergilerde makaleler halinde yayımlanmıştır. Bazı çalışmalardan elli yıl kadar sonra bin dokuz yüz yetmiş dörtte Donald Hill kitabın İngilizceye tam tercümesini yapmış ve eseri açıklamalı notlarla birlikte tek bir cilt halinde neşretmiştir. Araştırmacılar kitabın mevcut on dört nüshasından Oxford Bodleian Kütüphanesi'nde bulunan ve Bodleian nüshası olarak adlandırılan metni esas almışlardır. Daha sonra Ahmet Yusuf el-Hasan Bodleian nüshasından başka İstanbul'da bulunan üç nüshayı esas alarak daha otantik bir metin meydana getirmiş ve bu çalışmalarını söz konusu İstanbul nüshalarında görülen El Cami Beynel İlim vel Amelin Nafi Fi Şınaatil Hiyel adıyla yayımlamıştır. Eserin yakın zamanlara kadar bilinmeyen iki nüshasındaki çizimlerde bazı boyut tutarsızlıkları ve aletlerin yerleştirilmesindeki karmaşık noktalar birer kusur gibi görünse de metinle beraber dikkate alındığında bunun aşıldığı ve Cezeri'nin gayesine ulaştığı söylenilebilir. Gerçekten kitapta anlatılan su saatlerinden biri bin dokuz yüz yetmiş altıda Dünya İslam Festivali için Londra Bilim Müzesi'nde, diğeri de ikide bir ölçeğinde İstanbul Teknik Üniversitesi'nde yeniden yapılmış ve çalıştırılmıştır. İstanbul nüshaları Bodleian nüshalarından daha iyi olduğu için Ahmet Yusuf El-Hasan neşrinin önceki yayınlarda karanlık kalmış bazı noktalara ışık tutacağı tabidir. Bu çalışmalarla bilim dünyasına tanıtılan Cezeri ve kitabı hakkında çeşitli yorumlamalar ve değerlendirmeler yapılmıştır. Ancak bunlardan önce kitabın mukaddimesinde yer alan Cezeri'nin şu görüşleri dikkate alınmalıdır. Benden çok evvel gelen alimlerin kitaplarını ve onları takip edenlerin çalışmalarını gözden geçirdim. Nihayet nakillerden kurtuldum. Başkalarının yaptıklarından sıyrıldım ve problemlere kendi gözümle bakabildim. Uygulamaya dönüştürülmeyen her teknik ilmin doğru ile yanlış arasında muallakta kaldığını gördüm. Cezeri kendisinin Helenistik çağdan on üçüncü yüzyıla kadar uzanan bir mühendislik geleneğinin İslam dünyasındaki bir devamı olduğunun bilincindedir. İslam dünyasında Musa oğulları ile başlayan bu gelenek Cezeri'de zirveye ulaşmıştır. Cezeri kendi yaptığı abidevi su saatlerinin Pseudo Arşimedes'in yaptığı su saatine dayandığını söyler. Kitabın dördüncü kısmında çeşmeler üzerindeki çalışmaları sırasında Musa oğullarından ve ayrıca Bizanslı Apollonius'un otomatik müzik aletleri üzerine yazdığı eserlerden de bahseder. Bu arada kimin tarafından yapıldığı bilinmeyen aletleri de zikretmiştir. Cezeri esas itibariyle bir mucit değil, bir mühendistir ve görevinin kendinden öncekilerin yapmış oldukları aletleri mükemmelleştirmek olduğu kanaatindedir. Bu noktadan bakıldığında eserinde teori ile pratiğin eşit ağırlıkta olduğu, hatta bazı yazarlara göre aletleri yapmak için gerekli pratik bilgi ve kuralların ağır bastığı hissedilir. Gerçekten de o çalışmalarının pratik hayatta işe yarar bilgiler türünden olduğunu özellikle belirtir. Su ve kandil saatleri Cezeri'nin gücünü ifade eden karmaşık aletlerdir. Su terfi makineleri ekonomik yönden daha önemli olmakla beraber kitapta bunlara saatler kadar önem verilmemiştir. Metal döküm tekniğine ait bilgiler ileri bir mühendislik seviyesini ifade etmektedir. Cezeri'nin aletleri yer çekimi kuvvetiyle çalışır ve bu kuvvet düşürülen bir ağırlık, boşalan bir kaptaki şamandıra veya batan bir cisimden elde edilir. Cezeri kullandığı makine parçalarını ve imal usullerini de en ince ayrıntılarına kadar tanımlamıştır. Büyük bir kısmı bugünkü Avrupa mühendislik terminolojisine giren makine parçaları üzerine yaptığı çalışmaların en önemlileri şunlardır: Konik vanalar, kapalı kum kutularda pirinç ve bakır ve döküm, tekerlerin balansı, ahşap şablon kullanılması, aletlerin kağıttan maketten yapılması, su akıtan savakların ayar edilebilmesi, çarpılmayı en aza indirmek için ahşabın tabakalar halinde kullanılması, gerçek anlamda emme borusunun kullanılması, suyunu belirli bir zaman aralığıyla boşalan kaplar ve daire sektörü dişliler, bunlardan bir kısmının yüzyıllar sonra Avrupa'da adeta yeniden keşfedildiği bilinen tarihi bir gerçektir. Mesela kapalı kum kutular ile döküm Avrupa'da bin beş yüz yıllarında başlamıştır. Konik vanalardan ilk söz eden Leonardo da Vinci'dir. Su saatlerinde seviyeli kontrol cihazlarına benzer ve buhar kazanlarında kullanılacak bir aletin patenti İngiltere'de bin yedi yüz seksen dört yılında alınmıştır. Cezeri'nin makinelerinden sadece biri su çarkı ile işleyen tulumba modern mühendisliğin gelişmesine doğrudan katkıda bulunmuştur. Bu makine A. Çift etki ilkesinin kullanılması, B. Dönme hareketinin ileri geri harekete çevrilmesi, C. Emme borusunun bilinen ilk kullanışı olmasından dolayı çok önemlidir. Dolayısıyla buhar makinesinin ve emme basma tulumbanın ilk örneği sayılabilir. Söz konusu makinede akan suyun çevirdiği çark düşey düzlemdeki bir dişliyi, bu dişli de yatay düzlemdeki diğer bir dişliyi döndürmektedir. Yatay dişlinin çevresine yakın bir yerde düşey bir pim bulunmaktadır. Bu pime ortasından bir yarık ve diğer ucu yine bir pimle sabitleştirilmiş bir çubuk geçirilmiş ve bu çubuğa da tulumbaların piston kolları bağlanmıştır. Yatay dişli dönünce yarık çubuk açısal hareket yapmakta, piston kolları da ileri geri gidip hareket tulumbaları çalıştırmaktadır.
Arkadaşlar, bugünkü makalemizin sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki makalemizde görüşmek dileğiyle kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.